Oyun Portal'dan ve Garbarius'tan herkese merhaba arkadaşlar. Minecraft'ın oynanış videosuyla karşınızdayız. Yanımda Cem var. Cem'cim hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Cem, seninle birlikte Hunger Banger macerasına bodozlama giriyoruz kardeşim.
Abi 3 saniye kaldı, heyecan var mı?
Abi bayağı heyecanlıyım. Bu sefer sona kalacak mıyız Cem?
Abi sona kalan dona kalır biliyorsun yine. <laughs>
İğrenç bir espriydi Cem.
Olsun abi. Arkadaşlar alıştı zaten.
<laughs>
Ben seni gördüm abi. Sen arkana doğru kaç.
Aynen abi. Evet, yapıştır kardeşim.
Abi erkekliğin onda 9'u nedir?
Kaçmamaktır kardeşim.
Abi biz ne yapıyoruz şu an, gözünü seveyim.
<laughs> Nasıl oldu ama? Nasıl oldu ama sana? Taklaya geldin değil mi Cem?
Abi niye böyle laf sokmak zorundasın sen bana?
Değil mi? <laughs> Abi hop hop hop. Baltayı alırım.
Of, yetişemedim abi baltaya.
Değil mi? Artık hızlandım kardeşim, sıkıntı yok.
Valla yüksekten düşme abi, bak öleceksin gibi his var şimdi.
Değil mi? <laughs> Hadi bakalım kardeşim. Geliyorsun değil mi? Sen beni takip ediyorsun.
Biraz uzandayım da şuradan atlayayım ya, bir şey olmaz.
Tamam, sıkıntı yok abi.
Ne oldu abi?
Hatta ben şöyle şunu bir giyeyim kardeşim.
Giy abi. Arkadan adam geliyor abi. Arkadan adam geliyor.
Gelsin gelsin gelsin. Taş baltam var abi.
Gerçi onda hiçbir şey göremedim ben zaten.
Aynen aynen. Kaçalım abi, gel. Biraz bir şeyler bulalım. Sonra arenaya kalalım Cem.
Aynen. Vallahi abi bu sefer birinci olacak mıyız?
Abi birinci olacağız. Ben birinci olacağım. Sen sondan ikinci olacaksın kardeşim.
Abi sondan ikinci de olmayayım da.
<laughs>
Bu arada ben oradaki eve girdim. Sen neredesin abi?
Abi ben bayağı bir şey lootladım ya.
Nereden lootladın? Biz birbirimizi kaybetmeyelim.
Aynen, kaybetmeyelim kardeşim. Ben aşağıdayım. Sen neredesin?
Abi şu an evlere bakıyorum. Böyle kiremitten evler var ya.
Aynen.
Onların içine bakıyorum.
Tamam, ben de oradayım şu an.
Sen o bölgeye gel. Çıktım heh, tamam buradasın.
Geldim kardeşim. Abi sende hiçbir şey yok. Gözünü seveyim. Bir şeyler toparlayacağım.
Abi pantolon bulduk. Boru mu?
<laughs>
Burada bir şey yok. Ben aldım abi orayı.
Aldın mı? Tamam kardeşim.
Aldım aldım.
Şimdi şöyle bir ilerleyelim. Cem, sona kalacağız. Ve hepsini taklaya getireceğiz kardeşim.
Aynen abi. Ama bana silah bulalım. Sana da şöyle bir kılıç bulalım. Oo, hemen sandığı almışız.
Aynen. Tüy vereyim mi sana, ister misin?
Yok abi sağ olasın.
Kardeşim şöyle aşağı doğru bir inelim Cem ya. Burada bir şey yok fazla.
Tamam abi ben peşindeyim senin.
Bu arada şurada bir tane daha şey var. Abi bir tane taş balta buldum, gel.
Akıt abi.
Neredesin?
Buradayım, öndeyim.
Görmüyorum lan seni.
<laughs> Abi arkandayım, dur bak.
Aynen <laughs> ulan bir doğru yerinde dur taklacı.
<laughs> Tamamdır, eyvallah abi. Elmaları da götürüyorsun bu arada, bakıyorum.
Aynen, yok yemedim ya, son anda vazgeçtim.
Sende pantolon var mı?
Abi o kılıç buldum, çok güzel. Pantolon var Cem.
Tamam tamam, o zaman gerek yok. Ben de.
Sana kafalık atayım.
O olur, güzel olur.
Al abi.
Okey.
Zinciri ben aldım.
Abi zinciri versen olmaz mıydı sanki?
Gözünü seveyim Cem.
Hop sandık buldum. Yemek buldum abi.
Abi ben de kar topu buldum. Bir tane de iksir buldum.
Kartopunu ne yapacağız abi şimdi? Eğlenmenin vakti mi?
Atabiliyor muyuz abi onu?
Abi atma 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 abi. Canım gider öyle.
<laughs> Tamam kardeşim, onu kullanırız. Abi sana ben bir tane şey vereyim mi?
Ne?
Kılıç da var bende.
Fazladan varsa niye vermiyorsun abi?
Fazladan yok abi. Onu sana vereceğim. Bak şu karşıda bir tane. Oo, iki tane chest var Cem.
Üsttekine bakıyorum. Yine balta çıktı.
Kafalık pantolon var.
Şu kafalı alsam daha mı iyi olacak? Evet, daha iyi oldu.
Aynen. Cem kimseden ses çıkmıyor kardeşim.
Tamam, buna gel.
Nerede bu millet?
Bak hava da karardı abi. Yukarıdaki sandığı gördün mü sen?
Aynen gördüm.
Hiç ses etmiyorsun.
<laughs> Şu alttakine de bir bakalım. Pantolon kaynıyor ya burada. Burada bir nane yok abi. Cem ne çıktı?
Ben yukarıdaki sandığa bakıyorum abi, dur.
Tamam. Ben de aşağıları kolajen edeceğim kardeşim.
Olta çıktı.
Ukudameyra, ukudameyra, ukudameyra. Abi birbirlerini öldürüyor millet yalnız.
Pantolon var ya. Sen neredesin abi?
O evin arkasındayım. O tepe vardı ya senin sandığı aldığın yer.
O sandığı aldığım yerdeyim şu an. O sandığın oradayım ya.
Abi içeri girsene, yukarı çıkmayacaksın. Dur ben seni alayım.
Ha, oranın içerisi mi var?
Aynen.
Ben de ne çok kayboluyorum ya.
Gözünü seveyim Cem, sen Uber Pro'sun abi.
Yok be abi. Hunger Games'te ben de noob'um bak.
Aynen ya. İki noob gidiyoruz abi. Bakalım başımıza neler gelecek. Göreceğiz.
Şuradan girsek mi abi?
Neredesin abi sen?
Dur dur. Sen orada dur, ben bir sandık buldum.
Tamam. Ben de şöyle yukarı doğru çıkacağım Cem. Merdivenden.
Oo, ayakkabı buldum. Çok güzel. Geliyorum abi, peşindeyim.
Gel bakalım kardeşim.
Dur bakalım. İyi gidiyoruz şimdilik ama.
Aynen aynen, sıkıntı yok. Cem şöyle aşağı doğru inelim abi.
Abi geliyorum, peşindeyim. Ne havai fişek sesi falan mı diyorum ben?
Aynen ya, ne iş oğlum, ne oluyor lan burada?
Abi sağdan patlama sesleri geliyor.
O chest buldum, alırım bir daha al.
Yukarıda ben de chest buldum.
Cem şeye ihtiyacın var mı?
Neyi abi?
Altın chest.
Var.
Vereyim mi abi?
Ne tarafta abi?
Gel abi.
Şu pusula ne işe yarıyor ya?
Gel gel atayım sana. Al.
Neredesin?
Salladım abi.
Nereden salladın abi?
Oğlum az önce buradaydın işte.
Ha tamam, burada değildim abi. Ben dolaşıyorum. Ben hızlı hareket ederim bak.
<laughs> Gözünü seveyim Cem. Bir...
İleride adam var. Yukarıda adam var.
Aynen indirelim mi?
İndirebilir miyiz?
Abi gel indiririz biz bunu. Full zincir ama taklaya geleceksin oğlum. Taklaya geleceksin. Taklaya geleceksin oğlum. Oo aldım.
Oo, helal olsun.
Alırım bir daha. Helal olsun kardeşim. Deli bir like bekliyorum buna.
Helal olsun. Güzel.
Uber noob olarak bir adamı indirdim. Abicim full zincir de ha ama.
Abi vallahi helal olsun ya.
<laughs> Nişten artık pro mu oluyoruz ha?
Yalnız ben hiç vuramamışım galiba adama.
Değil mi?
Sen tek indirdin abi.
Vay Cemcim. Olaya girerim abi.
Vallahi tebrik ediyorum. Taş kılıcımı da alırım.
Eyvallah kardeşim. Taş kılıcı sen niye alıyorsun ya? Ben öldürdüm adamı. <laughs> Sen mi öldürdün abi?
Yok abi ben öldürdüm ya. Ben öldürdüm abi, görmedin mi?
Ulan çok taklacısın ya. Hadi gidelim.
<laughs> Neyse abi hadi gidelim bakalım.
<laughs> Aynen. Abi birimiz hepimiz, hepimiz birimiz için.
Yani.
Evet şuradan
Ama taş kılıç bulursam affetmem abi.
değil mi? Abi bir tane bulursan bana cukkalı abi onu. Abi bunlar bizim ya yumurta falan çıkıyor. Yumurta.
Tahta kılıç var, lazım olur mu?
Yımır yımır yumurta. Yok ya adamı tahta kılıçla aldım ben zaten.
Vay.
Ya bırak abi bana böyle atar yapmayın. Abi tam orada şey yapacaktım ha.
Hop hop.
Sen diyeceksin ya. Abi sen pro olmuşsun ya falan. Tam orada böyle Thug Life şekli yapacaktım.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Abi oradan bak sınır daralıyor.
Aynen farkındayım. Hop lan bir dakika.
Hop adam.
Ne iş lan? Abi dur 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 dur.
Abi dal dal dal.
Taklaya geleceksin. Taklaya geleceksin. Oğlum iki kişiye.
Öldüreceğiz.
Aynen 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 aynen. Alacağız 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 kardeşim.
Alacağız alacağız alacağız.
Yapıştır yapıştır yapıştır.
Kaçıyor.
Kaçarsın işte öyle.
Kaçıyor.
Ne atıyor lan bu? Taklaya geldi.
Oo!
İşte bu.
Helal olsun.
İşte bu kardeşim.
Helal olsun. Pantolonu almam lazım.
Of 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 neler çıktı neler kardeşim.
Abi var ya helal olsun ya.
<laughs> Abi Iron Chest var al. Attım.
Abi ay, nereye attın? Her yer şey zaten.
Gözünü seveyim kaynıyor şuraya bakar mısın? Arkadaşlar deli bir like bekliyoruz abi buna.
Abi tamamdır.
Uber Noob'lar Minecraft abi.
Vallahi çok efsane oldu ya.
Aynen ya muhteşem oldu kardeşim.
Abi sınır şey yapıyor, sınır yaklaşıyor.
Aynen aynen gördüm gördüm. Ulan şu kılıcı almam lazım.
Canım gitti biraz.
Bir dakika dur kılıcı aldım mı ben?
Abi hangi kılıcı?
Abi bir dakika. Ha tamam almışım gel abi gel.
Aynen gidelim buradan.
Oo abi ne iş lan?
Yalnız bunu da ben öldürdüm abi.
Evet harika gidiyoruz abi. Bitirim ikili sinemalarda.
<laughs> Bitirim ikili.
<laughs> Bitirim ikili abi. Bu bölümün ismi Bitirim ikili olacak Cem.
Aynen abi efsane oldu.
Evet şöyle bir yukarı doğru çıkalım.
Çok güzel gittik ya.
Aynen aynen. Aa benim Sarp'la öldüğüm yer lan burası.
Bak abi.
Taklaya gelmiştim burada.
Ölme yine boş ver.
Yok yok ölmeyeceğiz. Sıkıntı yok. Elma yiyeyim bir tane.
Ye bakalım abi.
Şimdi Cem. Oo bir dakika lan elemanlar iniyor. Kaç.
Of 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 kaçıyor muyuz?
Kaç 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 kaç.
Abi sınır var her yerde ya.
Aynen fark ettim abi. Burada.
Abi geliyorlar geliyorlar.
Abi kapışacağız artık.
Durma orada.
Kapışacağız oğlum.
Kapış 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 kapış.
Alayına gider, alayına gider, alayına gider. Taklacılar size.
Abi ikisi de bende şu an.
Aynen aynen aynen. Patlatacağım abi onları. Patlatacağım kardeşim. Abi taklaya geldim ya.
Abi yapma dur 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 dur.
Cem aldın mı abi?
Abi alamadım hiçbirini.
Abi umudumuz sensin. Hadi bakalım. Kaçıyor bak o eleman.
Abi öldüm.
Ulan taklaya geldik ya.
Abi çok güzel başladık ama ya.
Aynen çok güzel başlamıştık. Ve maalesef Taklaya geldik Cem.
Ama yine. Abi taklaya geldik ama olsun, o iki kill de güzeldi yani.
Ama bak sana bir şey söyleyeyim mi? Birazcık daha iyi oynamaya başladık artık ya.
Yani abi eskiden bu kadar değildi. Direkt ölüyorduk ya.
Aynen, direkt ölüyorduk arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Minecraft Hunger Games serisini seviyorsanız videoyu beğenebilirsiniz. Ben de ona göre isteyip istemediğinizi anlarım. Eğer yeterli bir like gelirse Cem'le birlikte belki bir hani Hunger Games serisi olabilir, değil mi Cem'cim? Ara ara oynarız.
Aynen abi. Her iki kanalda da beğenirse arkadaşlar.
Tabii ki hem de Garbarius'ta yayınlanacak arkadaşlar. Cem'in gözünden izlemek istiyorsanız Garbarius kanalını ziyaret edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.